Arkadaşlar bugün sizlerle taktik video çekeceğiz. Bugün bir tane taktik buldum arkadaşlar. Ee, herkes biliyordur da bilmeyenler için atacağım bu taktiği gruba arkadaşlar. Hıp hızlı zafer kazanma şeyi arkadaşlar, taktiği. Bu taktikle ben bayağı bir kastım arkadaşlar zafer. Tabii ki de kupa kupasız. Aa, bizi ortaya koydular, ne alaka ya. Ya yapma ya. Aç kapı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olmadı. Hayır, niye ortaya koyuyorsun beni kardeşim? Kenara koysana beni. Yapma ya. Yapma yapma yapma. Yapma. Arkadaşlar bir taktik videosu çekeyim dedim var ya, iki kere üst üste beni koydu. Ha? İşte böyle olacaksın ya, adam olacaksın. Burada tıklıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de buradan giremiyoruz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Zaten içeriye gidip onlar hemen ölüyor arkadaşlar. Ee, o bir daha dolmuyor tabii ki de. Ve birinciyim gördüğünüz gibi. Evet. Bir daha gösteriyorum arkadaşlar. İyi anlamanız için. Salak değilsiniz, evet biliyorum. Şöyle arkadaşlar bakın. Şu. Evet arkadaşlar, şu bir, şu iki. Gözleri gözleri. Ya yapma ya. Of. Hah. Ya Allah belanı versin ya. Of ya. O maç bitmez ya. Lanet olsun ya. Böyle şey var ya. İntihar et lan. Çıkamıyorum ki. Ben birinci olacağım, o sonuncu olacak arkadaşlar. Bu kadar basit. Ve evet arkadaşlar, videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım kanalıma, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay. Çünkü bunun geleceği yok arkadaşlar. Bay bay.